Hepinize merhabalar. Bugün Türkiye Şampiyonası'na gidiyoruz ve şimdi ıstaka çantamı hazırlayıp birazdan yola çıkacağım. Bu Türkiye Şampiyonası'nın tamamını sizlerle vlog halinde paylaşacağım. Umarım güzel bir video olur. Evet, şimdi saat 6. Ankara'ya geldik. Ankara Gölbaşı'ndayız şu anda. Şimdi birazdan yemek yiyip otele geçeceğiz. Şimdi otelden çıktık. Bugün sabah birazcık erken vardık buraya. 6 gibi falan geldiğimiz için birazcık uyuduk. Şu anda saat 4. Bilardo Federasyonu'na doğru gidiyoruz. Bilardo Federasyonu'nun binasına doğru. Benim maçım saat 9'da ama onun öncesinde maçı olan arkadaşlarımız var. Onların maçını izlemek için Tayfur abiyle birlikte yola çıktık. Yoldayken birazcık bilgi vermek istiyorum size. Türkiye Şampiyonası ile alakalı birkaç bilgi vereceğim. Şimdi Türkiye Şampiyonaları U23 ve 6 olmak üzere ve kadınlar kategorileri toplamda 3 etaptan oluşuyor. Bu 3 etap içerisinde en yüksek her etapta aldığınız puanlar 3. etapta toplanıyor ve sıralanıyor birden işte sona kadar. Ve ilk 3 veya ilk 2 kategorisine göre milli takıma girerek Avrupa Şampiyonası'nda oynama hakkı kazanıyor. Ama erkekler yani büyükler kategorisinde işler birazcık değişiyor. Bu kategoride 5 etaptan oluşuyor. Sonuncusu final etabı olmak üzere. Bu etaplarda yine aynı şekilde 5 kategoriden en yüksek puanı alan birinci şeklinde sona doğru sıralanıyor. Ama şöyle bir detay var. Bir önceki turnuvada aldığınız derece sizin bir sonraki turnuvaya katılıp katılamayacağınızı belirliyor. Yani örnek veriyorum, siz şimdi birinci etapta ilk 128'in içerisine giremediyseniz ikinci etaba katılamıyorsunuz. O yüzden iyi bir derece alıp bir sonraki etaba katılmanız sizin için en iyisi oluyor. Şimdi bu Türkiye şampiyonalarına kimler katılabiliyor? Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan herkes katılabiliyor. İşte kategorisine göre, örnek veriyorum, yaşınız 22'den büyükse erkekler kategorisine katılıyorsunuz, yani büyükler kategorisine. 22'den küçükse U23 vesaire yaşınıza göre kategorileniyor. Ve aynı zamanda şimdi biz ikinci etaba gidiyoruz şu anda. İlk etap oynandı. İkinci etaba katılabilmek için ilk etaba katılmış olmak gerekiyor. Yani şu anda ilk etaba katılmayanlar ikinci etaba katılamıyor. O yüzden Türkiye Şampiyonası'na katılmanın kriterleri Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, Ve bir tane ıstakanızın olması. Onun dışında ilk etaba katılmış olmak. Yani ilk etaba katılmak için herhangi bir kriter yok. Ama ikinci etaba da katılmak istiyorsanız ilk etaba mutlaka katılmak zorundasınız. Federasyonun binasına yaklaştık. Şimdi federasyon binasıyla da ilgili birkaç bilgi vermek istiyorum. Federasyonun binası dünyada eşi benzeri olmayan bir tesis. Ve sadece bilardo için kurulmuş dünyadaki tek tesis. Ve sporcular ve seyirciler için her şey düşünülmüş. Şimdi birazdan size de orayı gezdireceğim. Ve gördüğünüz gibi Bilardo Federasyonu tesisi.
Burası sporcular için soyunma odalarının, aynı zamanda lavaboların bulunduğu yer. Burada her sporcu boşta olan bir dolabı, örneğin şurada anahtar olan bir tane dolap var, kendine alıyor. Istakasını koymak için ve başka eşyalarını koymak için özel bir dolabı. Burada milli gururlarımızın resimlerini ve aldığı şampiyonlukları görüyorsunuz. Burası hakemlerin hem dinlenme hem de ekipmanlarını bulundurduğu oda. Karşı taraf sporcu dinlenme odası. Sporcu dinlenme odası da maçınız bittikten sonra bir sonraki maçınız başlayana kadar bekleyebileceğiniz, vakit geçirebileceğiniz çok konforlu bir alan. Maç salonundaki tribünlere iki tane giriş var. Bir tanesi şu anda girdiğimiz Avni Köksal tribünü. Diğeri de Bora Karatay tribünü. Bilardo dikkat gerektiren bir spor olduğu için seyircilerin bunun bilincinde olup karşılaşmaları sessiz bir şekilde izlemeleri gerekmektedir. Şimdi size federasyonun üst katını gezdireceğim ve birazdan da Yağmur abiyle birazcık muhabbet edeceğiz ve size birkaç bilgi verecek. Şimdi size maçların verildiği, anonsların yapıldığı ve aynı zamanda canlı yayının yapıldığı odaya götürüyorum. Basın odasına. Aynı zamanda teknik oda da diye geçiyor. Burası teknik masamız ve şu bölümde canlı yayın kısmı. Hakan abi bize bu odayla ilgili birkaç bilgi verdikten sonra diğer bölümlere bakabiliriz.
Merhabalar. Sistemi buradan işletiyoruz. Yani maçların gönderilmesi, okunması, yeni maçların programlarının hazırlanması bu bölümden teknik masa olarak geçiyor. İşte canlı yayın yapıldığı yerler, müzik yayının yapıldığı yerler. Bütün oynanan maçların hepsi buradan gönderiliyor, buradan okunuyor.
Teşekkür ederiz Hakan abi.
Bilal Habeş, Mesut Açan, 4 numaralı masa.
Şimdi basın odasından çıktık. Federasyonun üst katındayız. Burada personellerin odası var. Odaların olduğu koridordan geçip locaya doğru ilerleyeceğiz.
Burası loca, aynı zamanda toplantı odası. Loca şu anda burada turnuvayı izleyebileceğiniz en mükemmel yer. Tabi buraya herkes giremiyor. Normalde turnuvanın izlendiği yerler tribünler. Şu anda yanımda Yağmur Arslan var. Kendisi bize şu anda bulunduğumuz Bilardo Federasyonu tesisi ile alakalı hem bilgi verecek, aynı zamanda Türkiye Şampiyonaları ile alakalı da birazcık bilgi verecek. Buyur Yağmur abi.
Hoş geldin öncelikle Eren.
Hoş bulduk abi.
Ben Yağmur Arslan. Türkiye Bilardo Federasyonu Genel Sekreteri olarak şu an görev yapıyorum. 2023 Ocak ayına kadar cepli bilardodan sorumlu as başkanlık görevini yürütüyordum. Daha sonraki süreçte, yani Şubat ayından itibaren genel sekreter olarak atandım. Tesisimizde şu an cepli bilardo ikinci etap müsabakaları oynanıyor. 9. günündeyiz. Bu görmüş olduğunuz tesis şu an dünyada ilk ve tek olarak bulunuyor. Sporcunun konforu için dinlenme odasından tutun da her türlü imkana fiziksel olarak sahip bir tesis. Kafeteryamız, soyunma odamız, yine sinema koltuklu, kameralı, tamamen oyuncuya yönelik tasarlanmış bir tesis. Dediğim gibi dünyada da örneği yok bunun. Bu tesiste ulusal turnuvalarımızın yanında uluslararası birçok organizasyona ev sahipliği yapıyoruz. Bunlardan en yakın olarak düzenlenecek Eylül ayında Dünya Şampiyonası var. 3 bant bilardoda. Dünyanın en iyi 3 bant bilardo oyuncuları Türkiye'ye gelecekler. Kadınlar, gençler, erkekler kategorileri burada yarışacak. Yine geçtiğimiz ay dünyada ilk kez düzenlenen World Games oyunlarına ev sahipliği yaptık. 4 pool, 4 cepli bilardo branşının aynı anda yer aldığı bir organizasyon oldu. Pardon, 3 tane cepli bilardo, bir tane de maç, karambol dediğimiz bilardonun branşı yer aldı. Dünyada ilkti.
Tabii o esnada dünyanın en üst düzey yöneticilerini biz burada misafir ettik. Onlar da bizi hayran kaldılar yani bu tesise. Yine bir ev sahipliği yapmamızı istedikleri birçok organizasyon bizlere önerdiler. Biz de artık duruma göre tabii ki değerlendirip burada organizasyonlara ev sahipliği yapacağız. Bunun yanında ulusal turnuvalara da ev sahipliği yapıyoruz. Şu an olduğu gibi 3 bant, bilardo, cepli bilardo, belki ileriki süreçlerde snooker bilardo ve artistik bilardo'da ulusal turnuvalar burada yapıyoruz. Tabii burada oynamak için biraz terlemek gerekiyor. Bilardo'da belirli bir seviyeye gelmiş olmanız gerekiyor. Bazı branşlarda il şampiyonaları oynanarak bu tesise gelip Türkiye şampiyonası da oynayabiliyor, biliniyor. Bazı branşlarda da açık katılımlı düzenleniyor ve 3-4 etap sonunda bir sıralamayı sonunda milli takım belirleniyor. Açık turnuvalarda dediğim gibi herhangi bir elemeye geçmeden başvuru yapılarak bu tesiste oynama şansına sahip olabiliyor sporcular. Onun dışında tabii elemelerde de il bazında onlara tanımlanan kontenjan doğrultusunda bir eleme müsabakaları oynuyorlar. Elemelerde başarılı olduktan sonra da yine burada gelip 3 bant bilardoda Türkiye şampiyonlarına katılabiliyorlar. Ama 3 bant bilardo dışındaki diğer bilardo branşlarında tüm katılımlar açık katılımlı olarak yer alıyor. Bunu da bizim sosyal medyamızı, resmi web sitemizi takip ederek, turnuva duyurularımızı takip ederek gelip başvuru yaparak burada oynayabilirler. Bu şekilde.
Peki Yağmur abi, diyelim erkekler branşında 5. etaba kadar geldim. Burada kaç tane milli takım oyuncusu çıkıyor acaba? Yani ilk kaçı milli takıma girerek Avrupa Şampiyonası'na gönderiyorsunuz?
Şöyle erkekler kategorisinde 3 bant bilardoda ve pool bilardoda 4 sporcu Avrupa ve Dünya şampiyonalarına gönderiyoruz. Gençlerde 2 olabiliyor, 3 olabiliyor. Kadınlarda 1 veya 2 sporcu gönderip uluslararası arenalardaki yarışmalarda ülkemizi temsil edebiliyorlar.
Teşekkür ederim Yağmur abi.
Ben teşekkür ederim geldiğin için.
Eklemek istediğin başka bir şey var mı?
Başka bir şey yok herhalde, yeterlidir ya.
Şimdi sizi Türkiye Şampiyonası'nın ilk gününden 1,5 saatlik hızlandırılmış bir video ile baş başa bırakıyorum.
Turnuvanın ilk günü bitti. Maçım saat 9'daydı. Maçımı kazandım. Şimdi otele doğru dönüyoruz. Yarın turnuvanın ikinci gününde umarım güzel bir oyun çıkartır. Yarınki maçlarımı da kazanırım. Yarın görüşmek üzere. Hepinize tekrardan merhaba. Bugün turnuvanın ikinci günü. Şimdi otelden çıktım, turnuva salonuna doğru gidiyorum. Dün gece aşırı sıcak olduğu için maalesef uyuyamadım diyebilirim. Bu nedenle maçıma yaklaşık yarım saat kala uyandım. Birazcık sıkıntı oldu ama büyük ihtimal ya bugün otelimi değiştireceğim. Eğer varsa klimalı bir odaya geçeceğim ya da iki türlü seçenek. Şimdi maçıma çıkıp o maçı kazanmaya odakladım kendimi. Ama ondan sonra ilk işim oteli değiştirmek olacak. Çünkü yani dün gece perişan oldum. İnanılmaz bir sıcak vardı bu Ankara'da. Ki dün akşama doğru yağmur bile yağmıştı. Niye o kadar sıcaktı ben anlayamadım. Bakalım.
Bugün turnuvanın 3. günü. Maçım saat 12'de. Şimdi daha yeni kalktım. Hazırlandım, birazdan çıkacağız. O sırada birazcık kahve içip kendime geleceğim. Ve size şu manzarayı göstermek istiyorum. Ankara'nın birçok yerine gittim ama yani gerçekten en güzel olan yeri Gölbaşı diyebilirim. Bugün turnuvanın 4. günü. Dün video çekmeyi unuttum. Birazcık da yorgundum. Hem de işte maçların verdiği stresten dolayı namağlup şekilde ilerliyorum. Bakalım, umarım bugün de güzel geçer. Bir derece bekliyorum.
Bravo abi.
Sayın As Başkanım, sevgili sporcular, hakemlerimiz ve bilardo severler. Türkiye 2023 Pool Bilardo Şampiyonası Erkekler Kategorisi 2. Etap 8 top ödül törenine hepiniz hoş geldiniz. Evet, sizleri de fazla bekletmeden hemen ödül törenine geçiyorum. Önce üçüncülüğü paylaşan sporcularımızı davet edeceğim. Kadir Korkmaz ve Sami Köylü. İkinci olan sporcumuz Raşit Saylam. Ve bu etapın şampiyonu Onur Yıldırım. Ve ödüllerini vermek üzere Federasyonumuz As Başkanı Sayın Ece İlge Yılmaz'ı davet ediyorum. Evet, hepsini tekrar tebrik ediyoruz.
Türkiye Şampiyonası'nı noktaladık ve şu anda dönüyoruz. Şampiyon Onur abi tebrik eder. Haktan'ın da başarılarının devamını dileriz.
Türkiye Şampiyonası bitti. Evime döndüm. Türkiye Şampiyonası ile ilgili yapacağım yorum şu olur. İstediğimi elde edemedim. Fakat çok verimli bir turnuva geçirdim. Bir sonraki turnuvada bunu telafi edeceğime inanıyorum. Antrenmanlara devam edeceğim. Şimdi Türkiye Şampiyonası'na katılmak isteyen arkadaşlarla alakalı birkaç video çektim. Onu izleyelim. Ardından tekrar buradayız. Bilardo Federasyonu'nun resmi sitesine giriyoruz. Gördüğünüz bu bölüm en son yayınlanan haberlerin olduğu bölüm. Bu bölümde önceki haberler sırasıyla tarihine göre. Burada gördüğünüz gibi ikinci etapın haberi var. Buradan tarihleri kontrol ediyoruz. İşte herhangi bir değişiklik var mı vesaire, hangi disiplinde oynanacak. Bunlara buradan kontrol ediyoruz ve burada da turnuva talimatlarını görüyoruz. Burada işte nelere dikkat etmemiz gerekiyor, kılık kıyafet kuralları neler, bunları buradan görüyoruz. Ve ayrıca Instagram'dan da Bilardo Federasyonu'nun resmi Instagram sayfasını takip ederseniz oradan da bütün duyurular yapılıyor. Turnuva kaydı yapmak için de buradan ya üye olacaksınız, eğer üyeliğiniz varsa da giriş yapacaksınız. Ben giriş yapıyorum. Giriş yaptıktan sonra burada turnuva başvurusu kısmı var. Bu turnuva başvurusu kısmına tıkladıktan sonra buradan katılacağımız turnuvayı seçiyoruz. Ardından TC'miz, cep telefonumuz ve devam et deyip işlemi bitiriyoruz. Eğer ki turnuvanın ödemesi varsa kartımızla ödemesini yapıyoruz. Ardından turnuvaya katılımımız onaylanıyor. Turnuvaya katılımınızı sağladıktan sonra chart'a nereden bakıyoruz? Portal Bilardo yazdığımız zaman çıkan bu sayfaya tıklıyoruz. Ardından bu alandan katıldığımız turnuvayı buluyoruz. Benim katıldığım turnuva bitmiş olduğu için şuradan kendi turnuvamı bulayım. Evet, gördüğünüz gibi şurada benim katıldığım turnuva. 2023 ikinci etap erkekler. Buradan chart kısmına basıyoruz. Android'lerde de bu şekilde orada chart yazıyor. Aşağıya doğru iniyorum. İsmimi buluyorum. Gördüğünüz gibi benim adım burada. Bu alanda da hem rakip hem de maç günlerim ve maç saatlerimle alakalı takibimi yapıyorum. Başta federasyonumuz Genel Sekreteri Yağmur Arslan ve turnuva yöneten hakemlerimizden, aynı zamanda bu videoyu çekerken bana çok yardımcı olan Haktan kardeşim ve diğer tüm videoya katkıda bulunanlara teşekkür ederim. Eğer aklınıza takılan herhangi bir şey varsa yorum olarak yazabilir ya da Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Bir sonraki turnuvada veya videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.